Yıldızlar Maçı.
Jack, dur!
Warren, yardım et! Warren! Ha? Ha, Mikro, uyanık mısın?
Hmm, Jack, bütün oteli uyandırmak istedin galiba. Galaksinin sonu gelene kadar uyumamı mı bekliyordun yani?
Seninle hemen konuşmam gerekiyor Mikro. Sürekli tuhaf rüyalar görüyorum. İçimde çok kötü bir his var. Sanki bir şey olacakmış gibi.
Evet, ama hatırlatmak isterim. Geleceğini görebilen biri varsa bu annendir. E sen bir futbolcusun ve ilk Yıldızlar maçında oynamak üzeresin. İyi geceler.
Herhalde sinirlerim bozuk. İyi geceler.
İyi akşamlar futbol severler.
Bu gece o büyük gece Kelly.
Haklısın Nork. Bu gece galaksideki bütün yıldızlar yıldızlar maçı için burada Genesis tadında parlıyorlar. Ah Nork, çok heyecanlı olduğumu senden saklamak istemiyorum doğrusu.
Sahada en üst düzey yetenekler olacağı için mükemmel bir maç bekleyebiliriz. Arch'ın koçluğunda sahaya çıkacak yıldızlar Teknodroid üçlere karşı oynayacak. Üçüncü versiyon robotlar Teknodroid'in ürettiği en iyi oyuncular olarak biliniyor.
Birbirinizi tanıdığınızı biliyorum. Ama takım olarak oynamaya alışık olmadığınızı da biliyorum. Hepiniz bireysel oyuncularsınız. Jack ve Snet gibi birkaçınıza koçluk yapmıştım. Ama hepinizin yetenekli olduğunu biliyorum. Hepiniz çok iyi oyuncularsınız. Ve koçunuz olmak benim için onur. Ama bu gece takım halinde oynamazsanız Teknodroidler sizi mağlup edebilirler. Buna asla izin vermeyin. Takım halinde oynayın. Eğlenin ve sakatlanmayın. Seyirciye ne kadar iyi olduğunuzu gösterin.
Evet!
Kernor, Lur, Warren, Lunzera, Stevens, Snake ve Jack. Bu bir rüya takımı.
İşte bunlar da Teknodroid V üçler.
Aa, Harris. V üçleri iş başında görmek için sabırsızlanıyorum. Umarım Teknoid için iyi bir maç olur. Bu iş için çok fazla para harcadık değil mi?
Merak edecek bir şey yok ekselansları. Teknoid V üçler mükemmel durumdalar. Bütün galaksinin tanıdığı biri olacaksınız.
Harris, ben galakside yeterince tanınan biriyim zaten.
Sonny, bunu yapmak istediğine emin misin?
Bizi davet ettiler Korso. Gitmezsek kabalık etmiş oluruz, öyle değil mi? Hem bizim dokunulmazlığımız var. Ben bunun tadını çıkaralım derim.
Hoş geldiniz Sonny Blancs ve Corso. Koltuklarınıza geçebilirsiniz.
Gördün mü Corso? Merak edecek bir şey yok.
Sonny Blackbones mı?
Ne? Bu imkansız.
Burada mı? İnanamıyorum. Bayağı uzunmuş.
Vay canına.
Merhaba bayanlar ve baylar. Siz bizi aldırmayın. Asıl gösteri sahada.
Merhaba Dük.
Sonny, bu gece gelmem beni çok mutlu etti.
Ben e, bu mükemmel koltuklar için tekrar teşekkür ederim.
Lütfen, lafını etmeye bile değmez. Oğlun için fazla bağırma yeter.
Denerim.
Sevgili Sonny, hayat ne tuhaf değil mi? Burada birlikte Yıldızlar maçını seyredeceğiz. Bu aramızda kalsın ama ben hep en iyisi olduğunu düşünmüşümdür.
En iyi ne? Düşman mı?
Ortak Sonny. Sağ kolum olman işten bile değildi. Teknoid'in başına bile geçebilirdin. Tabii o meta akıntı Blaylock'la ve Akil'in neden olduğunuz buz çağı gibi sorunlara neden olmasaydınız.
Başarılı bir çalışma baylar.
Hayır!
Sonny?
Ben iyiyim Corso. Maçın tadını çıkaralım.
Teknoid locasına baksanız iyi olur efendim.
Sonny Blackbones, Duke Maddox'un locasında mı? Eski düşmanlar dost olduysa buna sevinebiliriz sanırım.
Kesinlikle saygıdeğer efendim.
Galaktik futbolun geçmişte olduğu gibi bugünden sonra da galaksi barışının korunmasına katkı yapmasını dileyelim.
Ve Yıldızlar maçı başladı.
İyi takım oyunu Snap.
Gol yıldızların. Maça mükemmel bir başlangıç yaptılar.
Evet, muhteşem bir gol Jack. Güzel şuttu.
Evet. Çok iyi evlat. Ben gol diye buna derim işte.
Evet, göster onlara evlat. O tenekelerin canını... Yani en iyi olan kazansın tabii.
Çok iyiydin Jack.
Hey, sen roketsin değil mi? Gerçekten çok iyisin dostum. Doğaüstü biri gibisin.
Benzetmiş olmalısın.
Çok iyiydi Warren. Pas için teşekkür ederim.
Güzel şuttu Jack. Sen bir yıldızsın.
Bu takımda ben bir hiçim.
Aferin Jack.
Warren'ın pasıyla gol yaptı. Bu harika.
Basit bir şeymiş gibi gösteriyorlar. Bu maçta oynamayı çok isterdim.
Tamam Artie, devre arası görüşürüz. Tişörtleri getiririm. Adım boşuna Micro Ice değil benim dostum.
Bu çok iyi Micro Ice. O halde görüşürüz.
Yuki, bir şey ister misin? Yani yastık, içecek bir şeyler veya da başka bir şey.
Biraz yalnız kalabilir miyim?
Aa, tabii, affedersin.
Ah.
Teşekkür ederim Micro Ice. Tam ihtiyacım olan şeydi.
İzin verirseniz Jack'ı seyretmek istiyorum çocuklar.
Lure gerçekten inanılmaz bir oyuncu Kelly. Hızlı, sert şut çekiyor ve galaktik futbolun en iyi forveti. Xenonlar trajedi dolu yıllardan sonra kendilerini bulmuş gibi.
Lure'un mükemmel oyununu görmemek imkansız ve işte Xenon ısı dalgası Xenon'un en güçlü akıntısı. Lure takım arkadaşları ve bütün galaktik futbol oyuncuları için gerçek bir ilham kaynağı.
Sizi bilmem ama bu Lure beni biraz endişelendiriyor. Sanki durdurulamaz biri.
Bak Lure çok iyi ama biz onu durdururuz.
Ben olsam fazla merak etmezdim. Xenonlarla karşılaşma fırsatı bulmadan eleniriz nasılsa.
Micro Ice, sen neden söz ediyorsun?
Bunu nasıl söylersin? Sence hiç şansımız yok mu yani?
Bilmiyorum. Roket olmadığı için bazen kötü bir hisse kapılıyorum. Sanki artık kar çocukları değilmişiz gibi geliyor.
Hey, vay canına, bu haksızlık Micro Ice. Biz kar çocuklarıyız ve buna Yuki ve ben de dahiliz. Bu roketle ya da roketsiz birlikte yapacağız. Biz bir takımız. Kim benimle söylesin.
Son Galaktik Futbol Kupası'nı Roket kazanmadı. Kar çocukları kazandı. Biz kar çocuklarıyız. Ben varım.
Tamam tamam anlaşıldı. Üzgünüm.
Yaşasın kar çocukları. Evet!
Senin neyin var Micro Ice?
Kuşkulanmaya da mı izin yok yani?
Ben buradayken yok.
Vay canına, Lura bakın.
Bu inanılmaz. Yıldızlar takımının ikinci golü Xenonlu Lure'dan geldi. Yıldızlar iki sıfır önde.
Lure, muhteşem futbol oynuyorsun.
Harris, bu maçın bir hata olduğu düşüncesine kapılmaya başladım.
Pek değil ekselansları. Kaybetsek bile hala çok iyi reklam olacaktır.
Snet, Jack'a pas ver. Önü açık.
Hey!
Beni duyuyor musun Snet?
Sen karışma Arch. Artık benim koçum değilsin.
Haklısın Snet. Çünkü benim oyuncularım bir avuç robota karşı asla bu kadar kötü oynamazlar.
Hey! Maçı kaybetmemizi mi istiyorsun? Burada aynı takımdayız. Rakip değiliz.
Heyecanın ilk bölümü sona erdi. Yıldızlar iki bir önde.
Anlaşılan bizimkiler hiç de fena değilmiş.
Rüya takım biraz konsantre kaybı yaşıyor gibi görünüyor.
Bu düzeyde bir maçta bireysel hatalar ölümcül olabilir. Yıldızlarımız kendine gelse iyi olur çünkü Teknodroidler oyuna ağırlığını koyacak gibi görünüyor.
Merhaba Micro Ice.
Merhaba Arti.
Nasıl gidiyor şampiyon?
Aa, biliyorsun, roket gittiğinden beri her şey biraz farklı. Söz verdiğim gibi imzalı tişörtler burada. Hepsi senin.
Bu harika. Teşekkür ederim Micro Ice. Çok iyisin.
Böyle düşünmene sevindim Arti. Sen bir numaralı hayranımsın.
Bir gün sen de Yıldızlar takımında oynayacaksın. Bu arada kaptanın içinde üzülmemeye çalış.
Bana yardım edeceğini söylemiştin Arti. Arti! İçerisi müşteri dolu. Her şeyi ben yapamam.
Ee, çalışmam gerektiğini unutmuşum dostum. Şimdi uçmam gerek. Görüşürüz. Hey Micro Ice, unutma. En büyük kar çocukları.
Beni dinleyin. Hepiniz. Özellikle de sen Sinet. O robotlara kesinlikle yenilmek istemiyoruz, değil mi? Buna bir daha izin veremeyiz. Anladın mı Sinet? Başka hiçbir hata istemiyorum. Sorunlarını saha dışında çözersin. Anlaşıldı mı? Bana bu takımda olmayı hak ettiğinizi ispatlayın çocuklar. Hepimiz, biz yıldızlarız. Söz sende koç.
Söyleyecek bir şey kalmadı çocuklar. Ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Vay canına, neydi o? Worm'dan ışık hızında ve acımasız bir güç gösterisi. Yıldızlar bir gol daha attı. Durum üç bir.
Takımda birbirinden iyi oyuncuların olması gösteriyi muhteşem kılıyor doğrusu.
Haklısın Kelly ama Teknodroidlerden henüz çok şey görmedik. Anlaşılan dördüncü nesil robotları beklemek zorundayız. <laughs>
Bu küçük oyunla eğlendiğini umarım. Seni sonra görmem lazım Harris.
Ben herkesin maçı seyrettiğini sanıyordum.
Arkadaşım futbol sevmez.
Tuhaf bir arkadaş.
Lur'dan muhteşem bir gol daha izledik. Oo, vay canına. Topu görebilmek için yavaş gösterimde bir kere daha izlemek zorundayız. Zenon'un yıldızı Lur bu gece inanılmaz bir oyun sergiliyor Nork.
Lure'un Xenon ışık dalgasının galaksinin en güçlü akıntılarından biri olduğunu belirtmek istiyorum.
Çok iyisin Ed. Toparlanacağını biliyordum.
Ve maç sona eriyor.
Evet.
Skor fazla söze gerek bırakmıyor. Yıldızlar beş bir kazandı. Artık hepimiz Teknoloid'den yeni robotlar beklemek zorundayız.
Bir gol bile olsa hiç olmamasından iyidir. Seni görmek güzeldi Sony. Umarım yakında tekrar görüşürüz.
Umarım.
O zavallı futbol robotlarına ne yapacağını hatırlatmama gerek yok sanırım. Teknoid'de hurdaya her zaman ihtiyaç vardır.
Robotlar evde kalıp temizlik yapmalı. En iyi bildikleri şey bu.
Güzel pasta Sinet. Teşekkür ederim. Takımla kalmayacak mısın?
Yapmam gereken şeyler var.
Tamam, sen bilirsin. Tanrım, nesi var bu çocuğun böyle?
Sürpriz! Evet!
Harika. Çok iyiydin Jack. Mükemmel bir maçtı.
Harikaydın. İki gol attın.
Çok iyiydin şampiyon.
Bugün çok iyi işler yaptın. Tebrik ederim.
Merhaba May. Ee, maç için ne düşünüyorsun?
İyiydi.
İyi mi?
Maça konsantre olmakta zorlanır gibiydin. İlk golde Warren'ın verdiği pasa teşekkür etmen gerekir. Gerçi sonra kontrolü sağladın ama topla çok fazla oynamadın. Ayağında olduğu anlarda da bencil davrandın.
Şimdi gerçekten ne düşündüğünü söyle.
Olağanüstüydün.
Tebrik ederim şampiyon. Mükemmel bir maç çıkardın.
Çok teşekkür ederim Mikro. Aslında biraz kıskanmandan korkuyordum.
Şaka mı yapıyorsun? Kıskanmak mı? Ben mi? Bu doğru. Bütün gece ağladım ama şimdi çok daha iyiyim. E, tabii orada ben olsaydım biraz daha iyisini yapabilirdim. Fazladan belki bir gol bile atabilirdim ama yapacak bir şey yok. Hey,
Hey, çak, çak bakalım. Hey, sana bir şey getirdim. İmzalı ve resmi Yıldızlar tişörtü.
Vay canına. Ha, bu harika. Şimdi oynamadığımı hep hatırlayacağım. E, yani ya, teşekkür ederim. Bu hep istediğim bir şeydi.
Mikro, seni şakacı çocuk.
Elbette ama yasak futbol başka. Dün gece Roket'i kürede seyrettin. Sanırım sen de aynı fikirdesin değil mi? O acımasız biri. Buvambo'ya karşı nasıl oynadığını hatırla. Ve son şampiyon olarak bu gece de neler yaptığını.
Aa, sonra söylersin. Şu adam bizi izliyor.
Her neyse, Roket unvanını korumak zorunda olduğu için bu yüzyılın maçı olacak. Robotlarla olan yıldızlar maçından çok daha iyi.
Haklı olduğunu söylemek zorundayım Wolfen.
Gelmene sevindim Alice. Ben de seni bekliyordum. İşler sanki biraz ters gitmişe benziyor. Yanılıyor muyum?
Ama Sinet'i oynamayacağını söylemiştim.
Sorunlardan hoşlanmıyorum. Kendi iyiliğin için Alice. Sinet rokete karşı oynaması iyi olur.
Galaktik Futbol'da gelecek bölüm.
Telefonu aç Bennett.
Sadece acil durumlarda arayacağını biliyorum.
Yardımın gerekiyor. Büyük bir iş üstündeyim.
Umarım Sinet söylediklerini hatırlar. Kazanmaması gerekiyor.
Turnuvanın ilk maçında Wambas'a karşı roketsiz oynamak zorunda kalacağız çocuklar.
O küreyi daha yakından görmek zorundayız. Roket bizi Blaylock'a götürebilir.